Merhaba çocuklar. Hayvanlar aleminin eğlenceli dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizinle tanışacağımız harika bir dostumuz var. İnekler. Hadi başlayalım. İşte karşınızda inekler. Onlar çiftliklerde yaşayan en tatlı hayvanlardan biri. Peki inekler hakkında neler biliyoruz? Hadi öğrenelim. İnekler çok sakin ve huzurlu hayvanlardır. En sevdikleri şey ot yemek. Gün boyunca otları çiğnerler ve bu otlar sayesinde bize süt verirler. Evet, doğru duydunuz. Günlük içtiğimiz sütler ineklerden geliyor. Çok şaşırtıcı değil mi? İnekler mö diye ses çıkarır. Hadi şimdi birlikte bir inek gibi mö diyelim. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Mö. Hadi biraz daha ilginç şeyler öğrenelim. İneklerin tam 4 tane midesi vardır. Evet, 4 tane. Yemeklerini önce yutarlar, sonra tekrar ağızlarına getirip çiğnerler. Buna geviş getirmek deniyor. Çok ilginç değil mi? Bir inek günde tam 30 litre süt verebilir. Bu neredeyse bir banyo küvetini doldurabilir. İnekler arkadaş canlısıdır ve sürü halinde yaşamayı çok severler. Onların da en yakın arkadaşları olur. İnekler çiftlikte çok önemli bir görev üstlenir. Hem süt hem de tereyağı, peynir gibi süt ürünlerini yapmamıza yardımcı olurlar. Ayrıca inekler tarlaların etrafındaki otları temizleyerek doğaya da katkıda bulunur. Bugün ineklerle çok şey öğrendik. Siz de bir dahaki sefere bir inek gördüğünüzde onlara merhaba demeyi unutmayın. Daha fazla hayvan tanımak için kanalıma abone olun. Görüşürüz çocuklar. Mö.